Harika bir elbise anlatacağım size. Gördüğüm anda çok beğendim. Dedim ki bunu kesinlikle almalıyız. Sizler de çok seversiniz. Bizim omuz drapeli elbiselerimiz vardı, hatırlıyorsunuz, renk renk tanıttık sizlere. Onun kumaşından yine keten viskon karışımı, asla iç göstermeyen şöyle yumuşacık dokusuyla buruşmayan bir kumaş dokusu var. Yine beyaz kısımlarından tereddüt etmeyin. İçinize uygun bir çamaşırla herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Zaten dokusu itibariyle oldukça tok ve güzel bir dokusu var. Şöyle üzerimizden akan, sizi rahatsız etmeyen, buruşmayan bir kumaş. Kalın askılıdır, şöyle göstermeye çalışıyorum. Her şeyiyle harika bir elbise diyebiliriz. Ön taraflarımızda, iki tarafımızda da şöyle gösteriyorum. Yırtmaç detaylarımız var. Derin değildir ama dilerseniz kapattırabilirsiniz. Hem şık kullanın hem altına düz bir sandaletle spor ayakkabılarınızla çok kurtarıcı, tam bu zamanın elbisesi diyoruz bu elbiseler için. SML ve XL bedenlerde kalıbımız rahat. XL beden bir üst